Şuraları kendi gözlerinizle görün. Bu dolap 365 gün bu toz, bu toprağın içinde gördüğünüz gibi nasıl, hem bunu eğer temizlik yapmazsanız, bakın şurayı gördünüz mü? Bu dolap, bakın, evet, bu görsellik o kadar çok iyi ki hiçbir şekilde çekmeyin. Süper. Bu dolap 365 gün fiş takılı, hiçbir şekilde çekim, şu saç kılları, bakın saç kıllarını gördünüz mü? Bu saç kıllarını şuradaki görmüş olduğunuz pervane sürekli çalışarak saç kılları, mutfaktaki tozu toprağa topluyor. Şurayı gördünüz mü? Bu hep şu an gördüğünüz eski hali, birazdan yıkadıktan sonra tertemiz halini sizlere bir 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 göstereceğiz.